Evet. Banvit Beyaz Show devam ediyor. Bu arada unutmadan yarın akşam Zürih'te, İsviçre'de ben bir küçük cezveyim, köşe bucak gezmeyeyim oyunumuz var. Tüm Zürih'te yaşayan, İsviçre'de yaşayan Türk dostlarımızı da orada görmek isteriz. Evet, teşekkür ederiz. Şimdi kaldığımız yerden sohbetimize devam edelim. Sevgili Yavuz Bingöl'le.
Çok konuşmak için gelmedim.
Evet, konuşmak için geldim ama sesine inan... Evet.
Peki. Peki bağıracağım, tamam.
Evet. Biraz yüksek sesle konuşursan çok bizi de mutlu edersin.
Peki.
Halkımız da sana o derece belli bir ölçüde saygı gösterir. Evet, ben bağırdığım için seviyorlar beni. Bak.
Evet.
Evet. Şimdi sevgili Yavuz, siyaset meydanında bir hayli sana bir yüklendiler değil mi? Bir şeyler oldu yani. Siyaset meydanında aslında garip garip bir şeyler oldu. Yani şey oldu. Türk halk müziğini geçmişten beri söyleyen ve yeni sanatçılar arasında değil mi? Böyle bir...
Sadece şey yani İstanbul Türkçesi tartışıldı. Ben orada tabii o anki psikolojik durumum ve oranın atmosferinden dolayı heyecandan birçok şeyi aslında eksik bıraktım, söyleyemedim.
Evet.
Ama insanlar konuştuğu gibi türkü söyler. Yani Orta Anadolu'da yaşayan Neşet Ertaş, Orta Anadolu insanı gibi konuştuğu için doğrusunu yapıyor, konuştuğu gibi türkü söylüyor.
Evet. Ama sen Neşet Ertaş gibi söyleyemem çünkü öyle bir şivem yok diyorsun.
Goynum. Tabii goynum diyor mesela gönlüme Neşet Ertaş. Ama benim gönlüme goynum deme durumum yok şu anda.
Goynum, evet.
Gönlüme gönlüm derim.
Gel ya. Şey.
Almaya elma derim.
Almaya elma derim diyorsun.
Tabii rüzgar rüzgar derim. Çünkü İstanbul'da doğmuşum, Ankara, İzmir'de büyümüşüm. Yani benim şivemden şu anda konuşmamdan Karslı olduğumu anlayabilen var mı? Herhalde yoktur.
Yok, belli ama Karslı oldun yani.
Değil mi? Sadece
Şiveden olmasa bile kara kaş, kara göz, bıyıklar falan bir Karslı havası. Evet.
bu anlamda bir şey, ufak tefek tartışmalar oldu.
Biraz senin siyaset meydanında bir sıkıntı oldu mu? Sen de
Ben de genelde hep sıkıntı oluyor. <laughs>
sıkkınım diyorsun yani.
Yok, ben sıkkın değilim de genelde benimle ilgili hep sıkkınlıklar oluyor. Çünkü en başından beri işte Türk halk müziğine ne tavrım ne tarzım yakıştırılmadı. Çünkü geleneklere uygun bir tarz vardı yıllardır, bilirsin belki.
Evet.
Ama bana göre bu bir revolüsyondur. Yani niye genç nesil normal kot pantolon giyip, deri ceket giyip niye türkü söylemesin ki? Önemli olan halk müziğine gönül vermekse herkes söyleyebilir.
Evet.
Yani kimseye mal olmamış ki Türk halk müziği. Kimsenin tek elinde de değil.
Biz yine de sana ne bileyim yani bir şeyler getirdik.
<laughs>
Türk halk müziği.
Ne zahmet ettin.
Evet, ya ne oldu?
Program boyunca takacağım o zaman.
Arkadaşlar siz Türk halk müziği söyleyen bir bayan böyle giyiniyor diye mesela rahatsız oluyor musunuz? Var. Zaten bu kadar yani. Efendim? Çok iyi, böyle daha iyi diyor. Erkek arkadaşlarımız gördüğün gibi Türk halk müziğiyle fazla ilgilenmiyorlar.
Evet.
Olayın başka boyutuyla irdeliyorlar olayı.
Teşekkürler, sağ ol.
Evet, bir şey değil. Evet, Hilal.
Efendim?
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim ben Yavuz'a. İzin verir misin?
Tabii ki.
Evet. Yavuzcuğum, UNESCO yararına daha doğrusu Mayıs ayı içerisinde Joan Baez'la bir konserim var.
Evet.
Türkiye'de ilk defa bir türkücü ya da bir sanatçı Joan Baez'la aynı sahneyi mi paylaşacak?
Joan Baez anlamında aynı sahne evet ilk defa olacak ama UNESCO yerine daha önce giden birçok sanatçı arkadaşımız var.
Joan Baez dinlemiş miydin daha önce?
Tabii ki canım.
Devamlı dinliyorsun değil mi? O tür.
Sadece Joan Baez de yok. Tanita Tikaram, Teresa Chapman, Inti Illimani, Tanita Tikaram, Inti Illimani, Inti Illimani, bu Şilili bir grup var.
Tanita? Ha, Tanita Tikaram, evet. Kim? Inti Illimani, Şilili bir grup, evet.
Evet, evet.
Onların yanında mı çıkacaksın sahneye?
Birçok sanatçı var ama ben sadece bunları biliyorum.
Neden seni seçtiler? Yani neden sen oldun?
Ya orada çalışan, 4 yıldır UNESCO'da <laughs> çalışan bir arkadaşım var. Onun sayesinde oldu birazcık. <laughs>
Yani sana işi bağladılar anlayacağın yani.
Yani öyle de olmuş olabilir.
Bak neden UNESCO'ya seni seçtiler John Baez? Bir arkadaş vasıtasıyla yani.
Ama doğrusunu söylüyorum canım.
Bizim bir arkadaş var, o da işte şeye bakıyor, su getirip götürüyor.
Yalan mı söyleyeyim? Beni çok beğenmişler, müthişmişim falan diye çağırdılar.
Yok. Yani onun için değil mi? Yani Türkiye'den Yavuz Bingöl'ü çağıralım dediği de bir arkadaşım bağladı işi sahiden.
Bir arkadaşım CD'lerimi götürmüş. Adamlar da yaptığım müziğe bakmış, dinlemişler.
Evet.
Tabii şurada böyle bir şey daha var. UNESCO'nun dünya çapında yapacağı bütün konserlere, etkinliklere ben gönüllü destek sundum. Ücretsiz, hiçbir ücret talep etmeden gideceğimi söyledim. Bu da çok önemli bir etken tabii çağrılmamda.
Evet. Peki Hilal,
Efendim?
sen Yavuz nasıl buluyorsun, dinliyorsun?
Çok yakışıklı buluyorum.
Yakışıklı.
Ne oldu ki? Yalan mı?
Güzelim.
Kızlar yalan mı? Yakışıklı değil mi?
Yani evet,
Ya tamam be. Tamam be.
gereksiz bir şey ya. Hayret.
Yanlış bakıyorsun, karıştırıyorsun herhalde. Şey yapma, yanında duruyorum ya onun için şey yap. Bana bakıyor sana isimleri de şey yaptı.
Evet.
Karıştırdı. Olur o kadar, evet.
Vallahi ya.
Peki Hilal, şu şey konusu var.
Allah Allah.
Son dönemde çıkarttığın son bir albüm var.
Evet.
Bu albümle ilgili söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Bu albümle ilgili söylemek istediğim şey tabii ki var.
Evet.
Tam Türk halk müziği tarzında yapmadık zaten.
Bu kaçıncı albüm? Üçüncü albüm.
Üçüncü albüm.
Üçüncü albüm. Peki bu albümlerin satışları ne alemde, ne durumda?
Üçüncü albüm. İyi gidiyor. Yani firmadan aldığımız sonuçlar iyi gidiyor. Yani Türk halk müziği şu anda biliyorsunuz altın çağını yaşıyor bence, değil mi?
Evet.
İyi gidiyor. Çünkü tam anlamıyla baktığınız zaman albümü dinleyenler gerçi ayırt edebilirler. Bir yüzünü tamamıyla otantik Türk halk müziği yaptık. Diğer bir yüzünü de işte rock gitarlar koyduk. Altyapıyı biraz daha besledik. Değişik bir sentez yakaladık.
Peki mesela Hilal Özdemir Türk halk müziğine ne kattı?
Vallahi onu halka sormak gerekiyor. Ben şimdi ne söylesem yalan olur.
Ya çok özür dilerim Hilal. Şunu bir çeker misiniz?
<laughs>
Şunu bir Allah'ını seversen şunu bir çeker misiniz?
Çok güzel ya.
Hey, hey! Adam dolanıyor buralarda ya. Alo! Çeken kamera da babası. Bak hep babam hiç televizyona çıkmıyor diye hayıflanıyordun değil mi? Kızıyordun. Hep çekiyor çıkmıyor diye. İşte baban da televizyona çıktı, sen de televizyon. Mutlu musun artık? Ha? Keyfin yerinde mi? İsim neydi? Yiğit. Peki Yiğit'ciğim sen burada yuvarlanmaya devam et. Bak burası daha geniş. Rahat yuvarlanırsın burası. Yuvarlan. Rahat ol. Evet. Program devam ediyor.
Ay, çok iyi ya.
Şimdi Yavuz'la ilgili çok kısa bir şey daha var. Onu da hemen sormak istiyorum. Yavuz, sadece Türk halk müziğiyle değil, başka yönlerine de ilgi çektin.
Mesela?
Mesela şu. Ben bunu biraz araştırdım. Benim tabii biraz bu şovu yapmamdan dolayı magazinel yanım da biraz ağır basıyor. Yani sadece şov anlamında değil. Şimdi ben soruyorum sana. Ömerli Barajı'nda Danimarkalı bir bayanla, adı Haydi, ata bindin mi, binmedin mi? Açık konuş.
Bindim.
Bindin.
Bindim.
Neden? Bu çok doğru. Ve görenler var arkadaşlar. Çok ciddiyim. Danimarkalı bir bayanla Ömerli Barajı'nda ata binmişsin.
Doğru ama klip yüzünden yani klip çekiyorum.
Atın haberi var mı sırtında senin olduğu?
Orada düştüm de ben. Yani
Yani ulan Danimarkalı'yı taşıyorduk, bu herif nereden çıktı diye şey. Ne yapıyordunuz abi orada?
klip çektik abi.
Klip çektiniz Danimarkalı bayanla.
Evet. Danimarka olduğunu ben bilmiyordum. Onu ajans bulmuş. Ben oraya gidince anladım. <laughs> Ama gerçekten bilmiyorum.
Danimarkalı olduğunu bilmiyor muydun bayan? Ha, atın üzerinde anladın.
Oraya gidince anladım ben.
Seni var ya, sen var ya az değilsin.
Ama gerçekten
Evli mevli ama içinden turşucuk çıkacak yani. İçi dolu, ne oldu atın üzerinde giderken?
beraber değil.
Abla sen Danimarkalı mısın ya?
Öyle değil vallahi. Oraya gidince baktım, bir şeyler sordum.
Ya.
Karşılığını alamadım. Baktım yabancı, yani başka dil <laughs> lisan konuşuyor.
Evet.
Sonra anladım.
Anladınız, klibi bitirdiniz böylece.
Bitirdik.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.